Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ömer efsane bir bölümü geride bıraktık. Peki önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Reşat Hoca abisiyle yüzleşmesinde neler yaşandı? İzzet'in de derinlerine inilecek arkadaşlar ve önceki bölümlerde arkadaşlar biliyorsunuz İzzet karakterinin kim olduğunu bilmiyorduk. Abisi çıktı ve artık Reşat Hoca kiminle uğraştığını ve düşmanının kim olduğunu tamamen öğrendi ve hemen Tahir'i onların ellerinden kurtarmaya çalışacak. Reşat Hoca ne kadar da uğraşsa arkadaşlar Tahir hiçbir şekilde Reşat Hoca'yı dinlemeyecek ve amcası İzzet'in yolundan gitmeye devam edecek. Önümüzdeki bölümlerde bizlere efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Kimler Tahir babasının sözünü dinlesin ve babası Reşat'ın yanına geçsin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ama arkadaşlar Tahir tabii ki de bu makam mevki yüzünden abisi İzzet'in yanına geçecektir. Ama önümüzdeki bölümlerde ne kadar büyük bir hata yaptığını anlayarak ve yüzü olmayacak bu sefer babası Reşat'ın yanına gelmeye. Ama Reşat Hoca tabii ki de her şekilde de oğlu Tahir'i affedeceğini ben düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.